Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta BİM'den aldığım tıraş köpüğüyle tıraş olmuştum. Mans Pro diye. Bugün de neyle olacağız? A yüz bir'den aldım Mentor. Bir arkadaş söylemişti. Bunun yalnız üç tane farklı varyasyonu var. Burada bu enerji yazıyor. Enerji, enerji olmasın tabii de normal bu enerji herhalde. Tıraş köpüğü diyor. İşte şudur budur diyor. Bir arkadaş da demişti ki hani ben hemen tıraş olma birazcık beklet demişti. Bunu öyle yapacağım. Bakalım deneyelim. Deniyoruz yani biz de bu arada. Şimdi bir hafiften bir yüzümü ıslatayım. Çok hafiften ıslatıyorum. Tabii bunun ideali bu değil. Bakın söylüyorum ben. Her zaman ideali olmayabiliyor. Bunun ideali arkadaşlar ne yapacaksınız? Sıcak suyla falan yapın. Böyle güzelce güzelce bir sakallarınızı yumuşatın. Daha kolay ve rahat tıraş olursunuz. Bende de bayağı uzun bir sakal var bu arada. Şimdi köpüğümüzü süreceğiz. Şöyle bir sallayalım bakalım. Evet, köpük geldi. Fena değil kokusu da. Şimdi şöyle bir sürüyoruz. Bu da kırk nokta beş lira. Bak Allah'ın işine. BİM'deki de aynı paraydı. Bu da aynı para arkadaşlar. Bunlar beraber anlaşıyorlar herhalde. Ya da zaten çoğu da aynı yere ürettiriyor da. Şöyle bir yapalım bakalım. Şöyle bir yaptık. Şimdi şöyle. Şimdi iki dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Tam iki dakika bekleyeceğim şu an. Bekliyorum. Burayı hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde geçmiş olacağız. Evet, iki dakika oldu. Bir de telefon görüşmesi yaptım. Telefon geldi. Oradan ondan da kapattım. Hatta iki dakikayla geçti. Herhalde artık yumuşamıştır diye düşünüyorum. Şimdi Mach üç Charcoal haksızlık olmasın diye hep aynı hani ürünle tıraş oluyorum ki hani yaşattığı deneyim konusunda hani farklılık olmasın. Daha iyi oldu, daha kötü oldu da olmasın. Bayağı bir oturdu. Şimdi başlıyoruz tıraşı. Ben açıkçası bu köpükler benim cildim anlamında, benim sakalım anlamında bana çok bir şey fark ettirmiyor. Ama ama şimdi her videoda söylüyorum hani tıraş kişisel bir şeydir. Bir köpük sizde inanılmaz bir etki yapabilir. Bir başkasında hiç yapmayabilir.
Mesela hassas ciltler için köpükler de var. Sadece bıçaklar değil, köpükler de var. Öyle bir köpük sizin ihtiyacınızı daha iyi görüyor olabilir. Onlara da yönelebilirsiniz tabii. Yani ben de çok fark etmedi. Şu anki izlenimim mesela hani BİM'deki köpükle bunun arasında wow bu işte çok daha iyi bir şey, böyle bir fark hissetmedim. Evet, gördüğünüz gibi sakallar da bayağı uzamış. Bu arada çekilişi merak ediyorsunuzdur. Bu videoyu ben perşembe çekiyorum. Ee, Cuma günü video sonuçları açıklayacağım. Sonuçları toparladım. Bir iki böyle benzer isim vardı. O çekilişteki o isimleri toparladım. Ama orada da şey rica edeceğim sizden. O hesabı bağlı olduğu Gmail adresini atmanız lazım. Çünkü ben size e-mail adresimi vereceğim. E-mail adresime atılan bütün mailler, hani herhangi biri de atabilir oraya. Ben onun o hesabın sahibi olduğunu nereden bileceğim? O yüzden buna dikkat edin. Tabii bir konu daha var. Kargo konusu. Kargoyu ben ödeyeceğim. Cebimden ödüyorum bu arada kargoyu. İşte bu ayki hasılatı oraya yatırmış olacağız. Muhtemelen bin liraya yaklaşacak. Kargo maliyeti on tane ürünün. Yapacak bir şey yok. Siz beni takip ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Ben de böyle bir karşılık vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Fena olmadı. Güzel oldu yani. Şimdi bir ikinci partiyi de yapacağım. Çünkü sakallarım çok uzundu. Daha kısa olsa belki daha güzel olurdu da. Şöyle hafiften de bir su süreyim. İkinci perdede. Tabii beklemeyeceğim burada. Yani bunu tersten de alabilirsiniz. Bunu her seferinde söylüyorum. Neden söylüyorum? Belki e, takipçiler sıkılıyor ama kanalı yeni keşfedenler oluyor. İlk defa buldum diyor. İlk defa gördüm diyor. Onlar için Söylemek zorundayım. Tersten almak herkese uygun değil. Sıkıntı olabilir. Ee, kıl dönmesi vesaire yapabilir. Ben bazen alıyorum, bazen almıyorum. Keyfime göre. Size şimdi alacağım. Ama sinek kaydı da istiyorsanız tersten almak zorundasınız. Kimileri diyor ki işte kıl döner, mul döner. Abicim ben ne dönmedi mesela, ben yıllardır arada alıyorum, her zaman değil de. Yani güzel olması için almanız gerekiyor. Bu arada vallahi güzel oldu. Kokusu falan da fena değil. Böyle hoş bir kokusu var. Yani muhteşem değil ama yani iş görüyor mu kırk liraya? Görüyor arkadaşlar. Köpük işte yani. Şöyle dokunarak şöyle dokunuyorum. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, bir tıraş videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda köpük denedim. Mentor A yüz bir'de satılıyor. kırk nokta beş T L. BİM'dekiyle aynı fiyat. BİM'de de Mans Pro var. Ben öyle ağım şahım bir fark görmedim ikisi arasında. Böyle bir enerji <laughs> modeli. Ee, bir, üç tane, iki tane daha farklı şey var. Böyle bir güzel yani güzel tıraş yaptı. Ama charcoal'la tıraş oldum jilet. Bence güzel yaptı. Yani ama dediğim gibi çok büyük bir fark görmedim. Belki siz görebilirsiniz, alırsınız, denersiniz. Yani kırk liraya daha uygunu da var mıdır piyasada bilmiyorum ama kırk liraya da işte bu kadar olur diye tahmin ediyorum. Güzel tıraş yaptık yani. Benim gibi böyle bir hafta sakalla yapmayın tabii de. Normalde gayet güzel kullanılır, alınır, denenir. Bu tarz böyle sabun testleri de devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Bana destek olmak isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olun. Abone olanlar var aramızda. Bunları olmayanlar için söylüyorum tabii ki. Abone olanlar da videoları beğenebilir, yorum yapabilir ki yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Hepinize buradan selam söylüyorum hepsinize arkadaşlar. Benim de teknoloji kanalım var. Burası hobi olarak yaptığım bir iş. Yani iş de değil yani, para kazandığım bir şey değil. Kazandıklarımı da burada tekrar işte ürünlere falan yatırıyorum. Kargolara falan yatırıyoruz. Teknoloji kanalımı da takip edebilirsiniz. Açıklamada var linki. E, asıl benim hani hayatımı idame ettirdiğim yer orası. Oraya da abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarım da var açıklamada. Bütün sosyal medya hesaplarım da yine orada var ama orada daha çok teknolojiyle ilgili içerikler paylaşıyorum. Böyle tıraşla ilgili şeyler pek paylaşmıyorum. Burası daha kapalı bir alan olsun istiyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Varsa sosyal medya hesaplarınız, işte TikTok, şudur budur hepsi var orada arkadaşlar. Oralarda beklerim. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.